Bismillahirrahmanirrahim.
Geçtiğimiz yirmi bir Ocak tarihinde İsveç'in Stokholm Büyükelçiliği önünde aşırı sağcı Rasmus Paludan tarafından Kur'an-ı Kerim yakılmıştı. Yaşanan olaya yönelik birçok İslam ülkesinden tepki geldi. Tepki gösteren kesimlerden birisi de Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Gönüllü Gençleri oldu.
Ülkemizin tüm uyarılarına rağmen yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç Cumartesi günü İsveç'te kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşılık aşağılık bir saldırı yapılmıştır.
Balıklı Göl Dergah Camii'nde sabah namazının ardından yetmiş genç hafızla dualar eşliğinde yaşanan olaya tepki gösterildi.
Bu saldırıyı gerçekleştiren ırkçı, faşist, sözde siyasetçi Rasmus Paludan'a ve ona izin veren terör destekçisi İsveç makamlarını şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz.
Olaya ilişkin genç hafız ve gönüllüler adına Hafız Musa Eski açıklamada bulundu.
Müslümanlara hedef gösteren ve kutsal değerlerimize açıkça hakaret eden eylemin Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde yapılması sebebiyle de aynı zamanda Türkiye'yi hedef alan bu provokatif eyleme ifade özgürlüğü adı altında izin verilmesini de küresel barış ve adalet açısından son derece tehlikeli görüyor ve hiçbir şekilde kabul etmiyoruz.
Hafız Eski, Urfalı hafızlar olarak Kur'an-ı Kerim'e yapılan saygısızlığa karşı olarak sonuna kadar mücadele edeceklerini belirtti.
İslam'ın kutsal değerlerine saldırmaktan çekinmeyen terörist sevici Batı dünyası ve destekçileri bilmelidirler ki Türkiye size asla geçit vermeyecek. Dinine ve değerlerine kıyamete kadar sahip çıkacaktır. Müslüman, Müslümanların kutsalı söz konusu olduğunda bütün dünyanın bilhassa Batı'nın nasıl üç maymunu oynadığını da görüyoruz.